Alo.
Efendim beni duyuyor musunuz?
Evet hocam, duyuyorum. Hayırlı geceler, iyi yayınlar.
Hanımefendi hayırlı geceler diliyorum. Biz de sizi duyuyoruz. Buyurun efendim, buyurunuz.
Hocam müsaadenizle iki sorum olacak size.
Evet, dinliyorum.
Hocam ben 10 yıllık evliyim.
Ne siz efendim? Anlamadım.
10 yıllık evliyim. 3 tane de çocuğum var. Ellerinizden öperler.
Evet.
Hocam kocam benimle hiç ilgilenmiyor. Eve geliyor, yorgunum diyor, televizyon izliyor, orada da uyuyor. Ne muhabbet ediyor, ne sohbet ediyor benimle. Hiçbir şey paylaşmıyoruz hocam.
Evet.
Ben de boşanmak istiyorum.
İyi de yani 10 yıllık evlisiniz.
Evet hocam, 10 yıllık evliyim.
10 yıl boyunca aklınız neredeydi? Niçin <laughs> bu tahammül ettiniz de bugün tahammül etmiyorsunuz? Bir de 3 çocuğum var dediniz değil mi?
Evet hocam, 3 çocuğum var ama 10 yıldır böyle değildi hocam. İlk zamanlar hep benim üzerime titrerdi. Hep benimle ilgilenirdi ama artık hiç ilgilenmiyor benimle.
Ya adam belki yoruluyor kızım yani. Belki adam yoruluyor, canı sıkılıyordur. İş yerinde amiriyle problemi vardır. Belki bütçesinde bir problem var. Belki hayatla ilgili binlerce şey olabilir. Siz çalışmıyorsunuz herhalde anladığım kadarıyla.
Hocam yok, ben bütün gün 3 çocukla evde uğraşıp duruyorum. Akşam da bir tek onu görüyorum zaten. İlgi, sohbet istiyorum, sevgi istiyorum. Onu da göremiyorum.
Adamın bir derdi vardır. Hiç sordunuz mu? Derdin var, problemin var, açalım beraberce, gel bir dertleşelim demeniz gerekir. Ama birdenbire sırf efendim sizle ilgilenmiyor, sohbet etmiyor veya sizinle şakalaşmıyor diye ayrılmak istemenizin hiçbir mantıklı tarafı yok. Şiddet, herhalde şiddet yoktur değil mi? Var mıdır şiddet?
Yok hocam, şiddet yok. Soruyorum neden böyle yapıyorsun diyorum.
Şiddet yok.
Yorgunum diyor, çalışıyorum bütün gün diyor, kafam dolu diyor.
Evet. Kızım yorgundur. Yorgundur. Sen de dışarıda çalışsaydın, sen de yorgun gelirdin eve. Yani onu çok böyle köşeye sıkıştırmak doğru değil. Bazen insan bir ilaç alır, yan tesiri olur, canı sıkılır. Bazen bir haber duyar, bazen iş yerinde bir problem olur. Size aktarmak istemediği bir sıkıntısı vardır belki. Önemli bir sıkıntısı vardır. Belki siz duyun da üzülmeyin, duyarak üzülmeyin diyordur belki kendi kendine, değil mi Abdurrahman? Yani her şeyi süt liman görmeyin dünyada. Trafiğe her gün çıkan insan 10 tane hadiseyle karşılaşıyor. Sokağa uyarsan her gün kavga etmen gerekir. Araba sürerken de, yürürken de niye bana ters baktın, niçin bana böyle baktın? Sigarasını atar, küfreder, hakaret eder. Bir sürü acayip varlıklarla karşı karşıyayız. <laughs> İyi insanlar çok olmasına rağmen Eşim bu menfi olan kişilerden biriyle yani bir hırgür yaşamış olabilir. Ne bileyim bir derdi vardır. Belli yaşlarda insanlar geçiş yaşayabilirler. Kadın erkek için geçerlidir. Onun için sizin makul bir isteğiniz olmalı ki beni ihmal ediyor. Şimdi eskiden şöyle bir şey vardı. O çok çok çirkin bir şeydi. Sizi tenzih ediyorum hanımefendi. Sizinle ilgili konuşmuyorum. Genele konuşuyorum. Gidiyor kocasını veya karısını aldatıyor iki taraftan birisi. Niye yaptı? Nikah yok. Haram var ortada. Ne yaptınız peki? Benimle ilgilenmedi. Yani ilgilenmedi diye. Ve intikam aldım. O beni aldattı, ben intikam aldım. Bu ne kadar çirkin bir ifade. Sen intikam almıyorsun. Kendini perişan ediyorsun. Allah'ın huzurunda günahkar hale düşüyorsun. O temiz kalmadı, sen temiz kal bari en azından. Onun gibi olmak zorunda mısın? Yine sizinle ilgili değil, genel mahiyette konuşuyorum. Onun için hanımefendi, eşinizin sizinle ilgilenmemesi tabii iyi bir şey değil. Eşiniz sizinle ilgilenmeli. Hanım bir derdim var. Kusura bakma bir derdim var, sıkıntım var. Bir müddet bana, bir ay, bir iki ay bana üstüme gelme falan diyebilir. Derdini sizinle paylaşmasında fayda var tabii ki. Ama birdenbire sizin bütün bunları yok sayarak, bütün bu hadiseleri yok sayarak ben boşanmak istiyorum, evlenmek seninle istemiyorum veya seni beğenmiyorum artık. Hoşuma gitmiyorsun artık. Bunlar tabii çok çirkin sözler. Olabilir mi? Oluyor piyasada, oluyor tabii. Çevrenizde, komşularınızda, hayatın içinde, televizyonda izliyorsunuz bu tür hadiseleri. Ama bunlar doğru şeyler değil. Vefa önemli bir duygu. Vefa en azından öyle dedi değil mi Hazreti Ömer adam? Ben dedi karımı artık sevmiyorum. O bana cazip gelmiyor dedi. Boşanmak istiyorum dedi. Hazreti Ömer dedi ki vefa yok muydu dedi. Vefa yok muydu? Yani vefa bir semt mi sadece bugün Türkiye'yi düşünüp veya İstanbul'u düşünüp konuşan bir vefa bize vefayı hatırlatıyor. Bir mahalle değil sadece. Bir duygudur o ve herkeste bulunması gerekiyor. Dilerim Allah sizi kaynaştırır yeniden, gönlünüz sükun ve sürur bulur. Ve burada şu da var. Bu kızımız çok yaşlı değil herhalde. Efendim kaç yaşındasınız?
Hocam ben 43 yaşındayım.
43 yaşındasınız. Yani çevre etkili olabiliyor, mahalleliler etkili olabiliyor, komşular, iyi olmayan komşular etkili olabiliyor. Ya senin kocan seninle hiç ilgilenmiyor, seni dışarı çıkarmıyor, ne biçim adammış mı senin kocan gibi şeyler konuşabilirler komşularınız. Sakın onların sözüne, sazına kanmayın. Onların boş lakırtılarına itibar etmeyin. Size yakışan şu olmalı bence. Ben eşimden razıyım. Gelir gelmez o kendi bildiği iş. Bizimle ilgilenmeyin, bize karışmayın. Ailemizi kendimiz koruruz. Kendimiz yıkacaksak da kendimiz yıkarız. Kendimiz tamir ederiz demenizde büyük fayda var diye düşünüyorum. Bir sorunuz daha mı vardı?
Evet hocam, bir sorum daha var müsaadenizle.
Buyurun, buyurun.
Hocam şimdi eşim benimle ilgilenmediği için ben boşanmayı düşünüyorum ama şimdi ben bu üç çocuğumun da hakkına girmiş olur muyum? Malum küçük onlar da daha.
Bakın siz bana sormadan ben aklınızdakini tahmin ettim yani. 3 çocuğunuz var ve ayırmak istiyorsunuz. Ortada şiddet yok, kavga yok, aç bırakmak yok, açıkta bırakmak yok, hakaret yok. Sırf benimle ilgilenmiyor diyerek, yani bu makul bir boşanma değil hanımefendi. Yani bu makul bir boşanma değil. Ve bir hadise diyor ki her boşanmadan dolayı Allah'ın arşı, yani Allah'ın arşı derken güneş sistemini düşünmeyin sadece. Sonsuza yakın bir evren var. Binlerce alem var şu anda. 124 bin alem var diyoruz. Kimler var, neler var Allah bilir. O alemler yerinden oynar diyor böyle. Çatırdar yani. Bir aile çatırdayınca 3 çocuğunuz var, 3 ortak meyveniz var eşinizle beraber. Bence sakın öyle bir şey düşünmeyin. Bir daha yeniden oturup konuşun. Kendi kendinize yeniden tartın. Çocuğunuzun hakkına girmiş olursunuz tabii ki. Durup dururken önemli bir şey ortada yokken evladınızı babasız bırakmanız şu piyasada hele hele okulda, mahallede, iş yerinde, her yerde yüzlerce olumsuz şeyle karşılaşılabilecek bir hayatın içinde evlatlarınızı korumasız, babasız bırakırsanız yanlış yaparsınız. 45 yaşındasınız. Yarın diyelim ki evlendiniz. Hani tamam kocanı bıraktın. Kocanı sevmiyorsun veya bıktın veya ne bileyim seninle ilgilenmiyor diye kızdın, onu bıraktın bir kenarda. Ya yarın biriyle evleneceksin. Daha mı iyi olacak? Evlatlarına bakacak mı? Sana itibar edecek mi? Sana güzel bir hayat sunabilecek mi acaba? Yoksa mevcut çocukların da mı sıkıntı yaşayacak daha çok? Bütün bunları hesap edin diye düşünüyorum. Mübarek gecede kendinizi bir daha yeniden tartın diye düşünüyorum. Tavsiye ediyorum hanımefendi. Var mı soracağınız bir şey başka?
Hocam benim gönlüm çok soğudu artık. O yüzden gönlümde de artık yok. Beni kendisinden çok uzaklaştırdı da soğuttu da. O yüzden şimdi boşanmasam da kendim günaha girmiş olmaz mıyım?
Yani günaha girmiş olursunuz. Çünkü sadece yapay şeyler sizi yormuş anladığım kadarıyla. Ortada ciddi bir kriz yok.
Ama ne olur? Bir müddet ayrılırsınız. Boşanma değil de ayrılma. O bir yere gider, siz bir yere gidersiniz babanızın evine, o gider babasının evine. Çocukları paylaşırsınız. Bir müddet boşanmadan bir rehavet haline bir girin. Bir nefes alın. Ne oluyor ya? Sağınıza solunuza bakın. Annenizle konuşun, büyüklerinizle, atalarınızla konuşun. Bunları bir değerlendirin. Acele karar vermeyin diye temenni ediyorum, ümit ediyorum. Eğer erken karar verirseniz ileride daha çok üzülürsünüz diye düşünüyorum. Cenab-ı Allah aranızı telif eylesin, kalplerinizi yatıştırsın inşallah.
Hocam annem babam çevremde diyor ki daha gençsin kızım diyor. Kendine yazık etme diyor.
İşte şeytanlık düşünüyorlar da ondan dolayı. Yani <laughs> sizi gençsiniz, daha iyi bir adam mı bulacaksınız? Şimdi siz boşandınız, 3 çocuğunuz var. 3 çocukla ortada kaldınız. Biri gelecek sizin zafiyetinizi, yani zafiyet derken çaresizliğinizi kastediyorum. Çaresizliğinizi değerlendirecek. Ben sana daha iyi koca olurum diyecek. İnanınız ki bütün bu ikinci evlilikleri için söylemiyorum. Ama çok iyi bildiğim şeyler var. Bana binlerce telefon geliyor, mail geliyor biliyorum. 2 ay, 3 ay, 5 ay sonra bıktım senden diyecek. Senin çocuklarına mı bakacağım? Babası bakmadı ben mi bakayım diyecek. Ve sizi kapı dışarı eder. Ve kendisi kendini kapı dışarı eder. Çocuklarınız ortada kalırlar. Böylece bir baba sıcaklığı değil, belki bir üvey baba şiddeti görürler. Bütün üvey babalar böyle değil. Ama o öyle olan da çok var. Görüyorsunuz, sigaraya çocuğunun üzerine sigara söndüren mi ararsınız? Döverek öldüren mi ararsınız? Feci cinayetlerle muhatap oluyoruz bu dünyada. Hem de bazen öz anne, bazen üvey anne, bazen öz baba, bazen üvey baba. Çocuklarınız emanettir. O emaneti yok sayamazsınız. O zaman hiç evlenmeyecektir. Yani illaki kapında sürekli durup hanım daha nasılsın, iyi misin? Hanım daha bir emrin var mı yok mu? Hanım daha ne yap istiyorsun? Diyen talimata iş yapan bir adam istiyorsanız evlenmeyecektiniz. Sözüm size değil ha, kızmayın. Sizin gibi yanlış yapanlaradır. Erkek veya kadın fark etmez. Karşımda şimdi bir hanımefendi var diye böyle konuşmuyorum. Bir beyefendi de olsa aynı şeyi söylerim. Yani bir beyefendi gelse, hocam hanımımdan bıktım artık, bana beni heyecanlandırmıyor hanımımın varlığı filan dese aynı cümleleri ona söylerim. Hiçbir vefan yok derim yani.
Böyle mi gerekiyor derdim. Böyle mi yakışıyor derdim ona yani. Çünkü önemli olan mutlu aileyi devam ettirmek, mutluluğu katmaya çalışmak, küçük şeyleri görmemek, bazı şeyleri göğüsleyebilmek. Evlilik bu olsa gerek zaten yoksa. Yoksa yani insanı diğer mahlukattan ayıran şey de bu duygu olması gerekiyor diye düşünüyorum. Yanılıyor muyum hanımefendi? Bilmiyorum.
Hocam yok, haklısınız.
Ya
Sadece benim ailem yani bu konuda galiba beni biraz dolduruşa da getiriyorlar. Çünkü sürekli bana senin yanına hiç yakışmıyor, siz hiç yakışmıyorsunuz diyorlar. Sen gençsin, güzelsin diyorlar. Daha yaşın genç diyorlar.
yani adam yakışıklı olmayabilir yani. <laughs> Yakışıklı olmayabilir ama insandır ya, nice tipi düzgün, içi kof olan nice insan var yani. Kalıba bakma, ahlakına bak. Kocandan ahlak açısından bir şikayetin var mı kızım?
Yok hocam, çok şükür o konuda bir sorunum yok ama dediğim gibi evet, sevgisi, sohbeti, ilgisi hiçbir şeyi yok.
Sorun yok.
Eksildi hepsi.
Temiz bir adam, iyi adam, ibadetinden belki namazında, ibadetinde bir insan. Yani o insanı yok saymak, sırf bir an size hitap etmiyor diye. Yani gözümüz dışarıda olmayacak. Siz öylesiniz demiyorum ama gözümüz dışarıda olmayacak. Gözümüz hanımımızda olacak, gözümüz kocamızda olacak. Bütün dünyanın kocalarından daha önemlidir senin kocan. Kocan için de dünyadaki bütün kadınlardan daha önemlisin sen. Hazreti Peygamber kızı Fatıma'yı evlendirirken Ali'ye örtü ol, Ali sana örtü olsun dedi. Yani günahtan birbirinizi koruyun, birbirinizin sırrını tutun elinizde dedi. Peygamberin dediği ölçü bu yani. Onun için dedi ki ahlaklı olanı al, zenginliğin, aşiret, yani aşiret derken tanınmış olmak, ünlü olmak, efendim şu bu, güzel olmak, bunlar kötü şeyler değil ama bunlar için evlenme dedi. Ahlaklı olanı seç. Sen de ahlaklı olanı seçmişsin. Ama adamın <laughs> konuşması az veya fiziği düzen bozulmuş olabilir. Bir insanın saçı vardır evlenirken, 20 sene sonra saçı olmaz. Ne bileyim adamın ayağı sekmeye başlar, hastalık geçirir. Hesapta olmayan bir şey olur, gözünde bir problem olur. Hepimiz için geçerlidir bu. Bugün sağlıklısın, iyisin, güzelsin, gençsin. Yarın ne olacağın belli mi? Sen, ben, başkası. Ya bütün bunları düşünmek lazım. Hayat sadece böyle eğlenme değil yani. Bazen katlanacağız birbirimize. Katlanırsak Allah da bizim günahlarımızı siler ve bizden razı olur diye düşünüyorum. Hanımefendi size dua edeceğiz.
Teşekkür ederim hocam. İyi geceler diliyorum. Çok sağ olun.
İyi geceler dilerim. Sağ olun. Teşekkür ederim.